Merhaba arkadaşlar, Batu Can Oyun'a hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlerle Rochard'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. İsterseniz devam edelim. Burada ne yapacağız acaba? Demin şu tam ben açmadan önce bunu öldürdü. Bu herhalde herkesi öldürüyor. Bu robot. Biz öldürmeden biz de onu öldürelim. Şöyle öldürmek istiyorum robotu. Ya dur, onu yakalayalım. Onun yanına atalım ki ona musallat olsun. Bakın şimdi. Hop. <laughs> Çok güzel. Böyle kolaylıkla öldürmüş olduk. Dilerseniz devam edelim şöyle. Şimdi en son hatırlarsanız bazı bulmacalı yerlerden geçtik. Bulmacalı yerlerden geçtik. Bu oyun zaten gerçi öyle bir oyun. Hop, bizi gördü mü o? Burası cam. Şöyle kaçalım. Aa, eyvah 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 eyvah. Oo, öldük. Hadi be. Allah Allah. Arkadaş nasıl öldük ya? Evet, şimdi bitti o ya. Onun kafasını gözünü kıracağım ben. Hadi hadi gel erkek sen. Oh be. Vallahi bu sefer aldım aklını. Acaba bunu atar mı? Attı. Güm. Headshot. Tam kafadan çektim. Acaba burada ne yapacağız? Aşağı mı ineceğiz, yukarı mı çıkacağız? Acaba buradan çıkabilir miyiz? Dur bakalım bir. Şöyle ağır çekimde deneyelim. Büyük ihtimalle çıkıyor ağır çekimde. Şöyle bir daha yapalım. Çıkmıyor arkadaşlar. Acaba nasıl çıkacağız? Şöyle bir deneyelim. Bakalım ne olacak. Ayda. Bir tutturamadım <laughs> gitti. Heh, oldu vallahi.
Şöyle yapsak. Yok arkadaş, olmuyor ya. Dur bakalım, bir şöyle deneyelim. Oraya nasıl çıkacağız acaba? Şunlarla mı çıkacağız? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Acaba aşağı mı atlayacağız? Yok ki arkadaş, bunlar var burada sadece. Mesela şunu şuraya atabilirsin. Bu da tabi oraya çıkamayacağı için ağır. Arkadaş çok zorladı bizi bu ya. Şöyle alalım mı şunu? Yok, o kadar hızlı atma. Şu kadar at. Şimdi bunu al. Şöyle at. Hop, üstünde mi kaldık? Vallahi üstünde kalıyorduk. Şimdi bunun üstüne <laughs> çıkmak için de şunlardan birini alacağız sanırsam. Vallahi ne yapıyorum şu an hiç bilmiyorum. Ama yapacağız bir şeyler. Evet, tamamdır. Şimdi bunu şöyle, şunun tekini şöyle çeksek. Şuraya koyalım. Bunu da böyle koyalım. Şunu üstüne koyalım. Hadi oğlum koy. Evet, çıktık. Evet. Oo. Şurada ağır abi var. Arkadaş bunlar her yerde ya. Baksana. Hemen de saldırı veriyorlar insana. Acaba kafasına atabilir miyiz? Şöyle sert bir şekilde atalım. Hop. Vallahi indirdim. Hoppa. Şu bomba. Bakın şimdi. Bu da tam kafadan. Headshot. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle gideceğiz. İki tane bomba var aşağıda. Şimdi ne yapacağız acaba? Ha, şurada bir asansör var. Anladım. Şunu kaldıracağız. Aşağıdaki elemanlara bomba atacağız. Şöyle. Şöyle koyalım. Bombaya gerek var mı? Şunu şöyle attık mı aşağı? Güm. Hadi bir tane de bomba fırlatalım oraya. Şöyle iyice gebersinler. <laughs> İyice geberttik adamları. Neyse, devam edelim. Şimdi burada ne yapacağız? Burada yukarı çıkacağız mı?
Skyler, you All right? What happened?
Yürü git.
Oh, blimey, that was a close call.
Bize hemen elektrik atıyor.
There was an explosion and the roof fell on the drill rig.
Yukarı çıkmak istemiyorum. Bu tarafa bakalım ne varmış burada, merak ettim.
I'm okay, but Sander is hurt. He is pinned in the cockpit.
Evet, burada da yol var arkadaşlar.
I can't get him out.
Oo, varmış.
What's your position?
I'm not sure.
Ben buradan gitmeyi tercih edeceğim.
Somewhere in Shaft six. I'm trying to access the nodes to get on.
Skylar! Damn it, nothing works in this place.
Altyazıları okuyabilirsiniz. Ben şu an oyunun heyecanına kapıldım. Oyuna odaklandım. Rochard. Bakalım şimdi neler olacak. Silahımıza, bunu silaha nasıl çevirebileceğiz? Şu an bu eşyaları tutup atan bir şey haline geldi. Bakalım ateş özelliğini alabileceğiz mi? Kırmızıdan geçemiyoruz. Evet, şurada bir anahtar gibi bir şey var. Bunu çektik mi geçebiliyoruz. Acaba bunu bir yerde kullanacağız mı? Evet, iyi ki almışız. Şöyle ağır çekimde atalım. Tamamdır. Onu aslında almaya gerek var mıydı? Varmış ya. Onu almaya gerek varmış arkadaş. Hohoho. Vallahi ölüyorduk ya. Ama elektrikle çarptık adamı. Ya arkadaşım. Ya bir gidin ya. Ya. Ölüyorduk neredeyse ya. İnşallah başka yoktur. Artık varsa da bununla dalarım. O varmış. Şöyle koru koru. Bakın koruyabiliyorsunuz kendinizi. Öldüreceğim onu ya. Oo, yetişmedi. Acaba kendisine mi sektirdik? Ne yaptık orada ben tam görmedim. Neyse devam edelim. Burada bir olay var.
John, do you copy?
I read you, Skylar.
Sander is hurting bad. We could really use your help.
I can't get to you. I'm outnumbered and outgunned. We're under attack by the Wild Boys.
Hop. Burayı kırdık.
Wild Boys? What are they doing this far out from the rim?
Evet, bunu almamız lazımmış.
And why are they attacking a Skyrig mine?
Bu buraya takılıyor mu? Hayır. Biz bunu bir şöyle yanımızda alsak mı?
There's plenty of easier targets.
They know we're protected by the Sky Police.
Evet, şimdi anladım. Şu kısa boş yer bunun için yapılmış
Something doesn't add up here.
Where are you now?
arkadaşlar, gördünüz mü?
Shaft two, but I can't get through.
Bunu o tarafa atmamız için yapmışlar.
The Wild Boys are using door jammers.
There's a maintenance terminal nearby.
Şöyle atalım, burada dursun.
Install a rock blaster in the G-lifter. That'll do the job.
Şimdi devam edelim.
All right, Rock Blaster. Got it.
E buradan nasıl çıkacağız?
John, get us out of here.
Hop, çıktı. Tamam, çıktı.
I promise, just hang in there.
Bu bir burada dursun.
Over and out.
Evet, tamam, mavi yerden geçiyor herhalde bu.
Geçmiyor ya. Acaba kırmızıdan mı geçiyor? Aynen kırmızıdan geçiyor. Kırmızıdan insan geçemiyor. Geçmedi. Yakala. İnşallah geri gelmez. Attım vallahi ya. Hop. Hadi gir oğlum. Tamamdır. Şimdi biz buradan geçemiyoruz. Tabii o hemen ateş etmeye başlayacak. Ben bunu kafasına atarım onun artık. Vallahi işe yaradı. Bu da kafasına gitti ve öldürdü. Bunun silahını alamıyoruz ya. Neyse devam edelim. Oo, <laughs> kapıya sıkıştırdık. Şurada bir eleman vardı. Şunu hemen almam lazım. Hop. Akıllı olacaksın arkadaşım. Şunu alalım. Burada herhalde düşman var. Bakalım, evet. Şimdi şöyle bir birbirlerine ateş ettirebilir miyiz acaba bunları diye düşünüyorum da şöyle. O ıskaladı. Evet, birini patlattık. Diğerini patlatamadık. Onu kendi ateşiyle patlatabileceğiz mi? Bakalım bir iyice şöyle. Evet, bir tane ıskaladık. Hadi oğlum. Evet. İkisini de indirdik. Devam edelim diyecektim. Evet, burada bir kilit varmış. Kilidi açacağız. Bakalım kapı bize açılacak mı? Dayanıklı kapı. Kapı açılmıyor nedense. Acaba kilidi geri mi koyacağız yerine? Evet. Kilidi geri koyacakmışız. Sanırsam artık ateş ede-, ateş edebileceğiz. Bakalım. Şu an silahı geliştirdi.
Rock Blaster, when you really want to blow a hole into something.
Evet, ateş edebiliyoruz.
The Wild Boys are in for a surprise.
Oo, çok güzel. Tam o deliğe tutturdunuz mu ateş ediyor. Burada sağlık veriyor. Hop. Evet, sağlığımız zaten varmış. Şimdi geri döneceğiz. Gövde ikiye dön dedi. Dönelim bakalım.
Come here, Wild Boys.
Hop.
Meet Rock Blaster.
Basket. Bunu da alırız. Şimdi devam edelim. Burayı açacağız. Acaba oradan mı gideceğiz? Şu an bilmiyorum ama bunu açacağım. Bu silah işi çok güzel oldu ya. Harbiden çok güzel oldu. Acaba yukarıyla ilgili bir olayımız var mı? Acaba çıkabilir miyiz oraya? Bakalım bir deneyelim. Lan kafamız çarpıyor ya. Ben denemek istiyorum oraya çıkmayı. Ve çıktık. Oo, şey var. Altın var. Toplanabilir altın. Şimdi ben buna böyle nişan alırım. Şekliniz kime oğlum? Şekliniz kime? Evet, bir tane daha ağır abi var. Güm güm güm. Sizde göbek varsa bizde de var oğlum. Kime şekil yapıyorsunuz? Şimdi bu kapıyı nasıl açacağız? Ha tamam, buradan gideceğiz. Çok zevkli bir oyun ya. Kontrol noktasına ulaşıldı.
John, do you read?
I read you. How are you guys doing?
Şimdi devam edelim.
I figured out our position. We're just below shaft six, but number four has collapsed.
Takımı kurtar diyor. Takımı kurtaracağız herhalde.
Damn it. That means number six is unstable.
Evet arkadaşlar, dilerseniz bölümümüzü burada bitirelim.
It's too dangerous. It could collapse and kill us all.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
I need to call for help.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Sandra won't last that long.
If I try to punch my way in there, shaft six.
İyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın.